Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugünün ikinci videosu. Telafi etmeye çalışıyorum geçen atamadığım videoları. Evet, şu anda dur, WASD değil, bekle. Heh. Şu anda Undertale'layız. En son burada kalmıştık. Hatırlarsanız Karaltan'da. Şimdi burada bir seviye alalım. Envanterimize bakalım şuradan. Bir de buralara da bakmış olalım. Tamam. Şimdi buradan gidelim. VS atacağımız karakterler var. Hikayeyi tam olarak ben biliyorum. Bu yüzden sizin de bilmenizi istiyorum. Yani izlemeniz için bilmeniz gerek. Sonuçta Türkçe yamayı da bu yüzden kurdum özellikle. Ve baştan başladım hani izlenir diye. Benim küçük tarçınım en tatlısı değil mi? Pomponları çok şirin. <laughs> Hihi. Yo, değil. Şuradaki kadın var ya, bir şeyi beni rahatsız ediyor. Tamam. Aa, şu cini var çocuk, bekle. Kötü ergenler buralı bir canavarın boynuzlarını dekore ederek işkence etmişler. Ay, bu biz de canavara hediyeler vererek iyi hissetmesini sağlıyoruz. Artık şimdi dekorasyonlu bir ağacın altına hediye koymak gelenek oldu. Ne bu? Dikkatlice dekore edilmiş bir ağaç. Bazı hediyeler Noel Baba'dan başka kişilere yollanmış. Bu kim? Canavar çocuk. Yani. Aa, dur bir dakika, geçtim, tekrar konuşmam lazım. Şu garip iskeletin yetişkin... Dur. Şu garip iskeletin yetişkin mi çocuk mu olduğunu merak ediyorum. Ben de. Sen bu şehrin bir valisi yok. Ama sorun çıkacak olursa bir iskelet bir balık kadına gelip anlatır. Ha, Papyrus Undyne'a. İşte politika. Grillby'nin mekanına gidelim hemen. Burada Sans'la falan yemek yiyeceğiz. O yüzden buradan çıkıyoruz. Burası kütüphane. Buraya girmeye gerek yok. Şu arka kapı açık mı? Kilitli. Tamam, Papi ile konuşurken gireceğiz buraya. Sadece Papi'nin saldırılarını yemememiz lazım. Papi'nin geçme taktiği bu. Şimdi Papi ile vs atacağız. Hemen gelelim. Burada bunu geçebilirsem, yani öldürmeyip geçebilirsem bununla bir sevgili olurmuş gibi date'e çıkacağız. İnsan. Sana bazı karışık hislerimi anlatayım. Şöyle hisler. Bir başka makarna sever bulmanın sevinci, başkasının bulmaca çözme yeteneğini takdir etme, havalı zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu.
Oğlum ne garip bir cümle bu ya. Bu hisler hissettiğin hisler olmalı. Yo. Böyle hissetmenin ne olduğunu zar zor hayal edebiliyorum. Sonuçta ben çok muhteşemim. Bir sürü dostla olmak nasıldır hiç merak etmedim. Sana acıyorum yalnız insan. Üzülme. Artık yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus senin... Hayır. Hayır. Bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam. Sen bir insansın. Seni yakalamam lazım. Sonra ömür boyu kurduğum hayali gerçekleştiririm. Güçlü, meşhur, prestijli miydi? Tam okuyamadım. İşte Papyrus. Kral muhafızlarının yeni üyesi. Evet. Sen beni... Buna bir tane koyalım. Demeye yiyor. Ama buna vurmam. Yani sen ciddisin. İyi bakalım. Benim efsane mavi atamla baş et de görelim. Yani ettim galiba ama hareket bile ettim papi yani. O kadar da basit değil. Aha, pardon, o kadar da zor değil. Şimdi sen mavisin. Benim atağım bu. <laughs> Of. Papyrus flört et. Papyrus savaşmakla meşgul olmaktan flört edemiyor. Daha sonra randevu seni yakalayınca. Oğlum sese bir şey oluyor lan. Ne kadar yükseğe zıplayabilirsin? Oğlum ne oluyor? Kulaklık bozuluyor. Yani zıplıyorum galiba ama daha yüksek zıplamak için yukarıya daha uzun süre bas. Basıyorum zaten. E sen niye bana taktik veriyorsun? Oğlum, kulaklığa bir şey oluyor lan. Evet, özel atağımı yaptırma bana. Özel atağın neymiş bakalım senin. Ses bir gidiyor bir geliyor bende ama. Aynı şey gösteriyor burada zaten sürekli. Yememem gerekiyordu onu. Kolay ya. Papyrus kral muhafızlarının başı. Aynen, sen Undyne'ı geçemezsin asla. Papyrus eşi benzersiz spagettör. O ne ya? Spagettör ne? Gladyatör olması gerekiyordu. Bu Sans'ın zaten bir düşük versiyonu. Okuyamadım orayı. Ne boktan bir saldırı.
Ama oğlum çok yavaş olunca da geçilmiyor bu arada. Ben hızlı zıplıyorum, adam yavaş götürdüğü için değiyor. Kardeşim de o çok değişmez. Bana ne ya? Zaten geçemedim, o yüzden resetledim bunu. Birçok hayranım olacak ama Ah. Kişilerin beni içten sevdiğini nasıl anlarım? Nasıl anlarsın? Nereden bileyim ben? O ne? Oğlum o ne? Ben de sanmıyorum. Yani seni yıkayıp yolladıktan sonra artık şu cümleyi bitir. O ne saçma bir saldırı ama. Öf, kimin umurunda? Pes et. Yo diyeceğim de abi. Yeter daha. Ay yemek yedirecek artık. Pes et ya da özel atağımla yüzleş. Kim demiş pes edeceğime? Ha? Köfte yer misin? Evet, çok yakında özel atağımı yapacağım. Yap artık hadi. Ama kanka o ne? Çok geçmeden özel atağımı yapacağım. Yap artık hadi. Oğlum ölüyorum. Bir tane cinavar şekerim var mı? Var. Özel atağımdan önceki son şansın. Oğlum. Ay dur. Dikkat, benim özel atağım. Buna gidersek ölür müyüz acaba? Bu da ne? O benim özel atağım. Hey, seni aptal köpek. Beni duydun mu? O kemiği kemirmeyi kes. Hey, ne yapıyorsun? Özel atağımı geri getir. Neyse. Ben de harbi havalı normal atağımı yaparım. O ne öyle? Burada deme içer miyim acaba? Sanmıyorum. Of, al bakalım. Tamamıyla normal saldırı. Evet, al sen normal saldırı al.
Dur daha saldırı gelmedi. Nasıl diyeyim? Burnum kaşınıyor. Hay. Senin. Ben. Oğlum ne saçma bir saldırı bu ya. Dur, burada bir tane kemik geliyordu. Evet, geçtik. Bir tane canavar şekeriyle. Of. Of. Çok çok bariz. Beni of yenemezsin. Evet, bacaklarının titrediğini görebiliyorum. Bunun için ben muhteşem Papyrus acıyıp affetmeyi seçeceğim. Seni bağışlayacağım insan. Merhametimi kabul etmen için tam sırası. Orada bir tane koysak ölüyordu bu arada. Nihühühü. Senin gibi güçsüz birini bile yenemiyorum. Undyne'ı hayal kırıklığına uğratacağım. Kral muhafızlarına asla katılamayacağım ve arkadaş sayım sönük kalacak. Ne diyeceksin? Gerçekten mi? Benimle arkadaş mı olmak istiyorsun? O zaman sanırım sana izin verebilirim. Vay, arkadaşlarım var. Arkadaş edinmek için sadece buna ihtiyacım varmış. Sevdiklerime kötü bulmaca verip sonra savaşmak bana çok şey öğretti insan. Buradan geçmene izin veriyorum. Ve yeryüzüne çıkmanın yolunu anlatacağım. Oyun sonuna varana kadar devam et. Sonra başkente vardığında bariyeri geç. O bizi yer altına kapatan büyülü bir mühür. Her şey içeri girebilir fakat hiçbir şey çıkamaz. Güçlü bir ruha sahip biri dışında. Senin gibi. Bu yüzden kral bir insan ele geçirmek istiyor. Bariyeri ruh gücüyle açmak istiyor. Böylece biz canavarlar yeryüzüne dönebiliriz. Az kalsın söylemeyi unutuyordum. Çıkışa ulaşmak için kralın kalesinin içinden geçmen gerek. Bütün canavarların kralı. Kendisi o büyük tüylü bir oyuncak gibidir. Herkes o adamı sever. Eminim sadece şöyle desem. Pardon Bay Dreemurr, eve gidebilir miyim? Aynen. Sana bariyere kadar eşlik eder. Her neyse, bu kadar konuşmak yeter. Havalı arkadaşın olarak evde duracağım. Uğrayıp takılmak istersen çekinme. <laughs> Niye? Tamam, şimdi bununla buluşacağız. Benim save de almam lazım. Canım kaç abi benim? Canım şu an 5. Bunun evinin önünde var mıydı ya save? Burada var. Beni görmek için geldin demek. Bunun hakkında çok ciddi olmalısın. Seni cidden özel bir yere götürmem gerekiyor. Bolca vakit geçirdiğim bir yer gibi. Evet. Evine gidiyoruz buradan. Bir susadım. Bir dakika. Tamamdır.
Evime. Gerizekalı. Bak şimdi. Etkilendin mi? Lavabonun boyunu arttırdım. Artık altına daha çok kemik koyabiliyorum. Bir göz at. Ne? Şu her şeyi karıştıran iti yakala. Lanet olsun. Sans, şu gereksiz müzikle hayatımı zehir etme. Tamam. Boş ver. Evet. Buranın hikayesini size şöyle özetleyeyim. Burayı aslında iyi sonda tanıyacağız arkadaşlar. Buranın arkasında bir laboratuvar var. Bu laboratuvar aslında Sans'ın ve Papyrus'un oluştuğu laboratuvar. Burada bunların aslında babası denilecek arkadaş var. Şimdi bu Sans'ın evcil taşı. O kadar muhabbete girmeye gerek yok ama programı izleyebiliriz. Oo, benim favori yarışma programım. Yeni bir program için beklemede kalın. MTT yazıyor. Ne? Genelde bundan daha iyidir. Bu sadece kötü bir bölümü. Beni yargılama. Orada neden göstermiyorlar? Çünkü Mettaton'u görmememiz lazım şu an. Orası benim odam. Eğer etrafa bakmayı bitirdiysen içeri girebilirsin ve... Tamam, girelim. Etrafı inceleyelim hemen. O kitap benim favorim. Keskin zekalar için ileri dereceli bulmaca ve yapılar. Diğer kitap da benim favorilerimden. Tüylü tavşanla C, E sonu beni hep etkiler. C, E ne acaba? Aa evet. Aksiyon figürleri. Teorik savaş senaryoları için referans oluyorlar. Nasıl mı bu kadar çok var? Şeyden geldi diyelim. Sürpriz yapmayı seven şişko güler yüzlü bir adamdan. Şişko güler yüzlü bir adam. Evet, aynen öyle. Santa. O ne demek? Bunun yatağı falan, o kadar muhabbete girmeyelim. Dolabımda utanacak bir şey yok. Bazı durumlarda ben hariç. Dolaba bakacak mısın? Gerek yok. Şimdi seninle buluşacağız. Eğer her şeye baktıysan takılmaya başlamak ister misin? Tamam, takılalım o halde. Takılmaca başlar. İşte buradayız, takılıyoruz. Aslında bunu daha önce hiç yapmamıştım. Ama endişelenme. Pratiği benim arkamdaki birkaç harf olmadan yapamazsın. Kütüphanede bir resmi takılmaca kural kitabı arakladım. <laughs> Güzel vakit geçirmeye hazırız. Bir bakalım. Adım bir klavyeden C'ye bas arkadaşlık konuşması. Cuma. Vay be, çok bilgi hissediyorum. Bence adım 2 için hazır. Adım 2 teklif et takılmayı. Ahem. İnsan, ben muhteşem Papyrus. Seninle takılacağım.
Cidden mi? Vay be. Sanırım bu demek ki adım 3'e geçme vakti. Adım 3. İlgini göstermek için güzel giyin. O ne lan, Toby Fox mu? Dur bir dakika. Giy, giy. Senin sarkama bandaj. Şu an bir şeyler giyiyorsun. Giymeseydim. Sadece bu değil. Günün başında da bir şeyler giyiyordun. Hayır, olabilir mi? Sen benimle başından beri mi takılmak istiyordun? Hayır. Her şeyi planladın. Takılma konusunda benden daha iyisin. Hayır, arkadaşlık gücün. Niye? Niye? Beni alt ettiğini düşünme hemen. Ben muhteşem Papyrus. Takılırken hiç alt olmadım ve olmayacağım. Seninle rahatça kapışabilirim. Hatta her zaman özel giysilerim normal giysilerin altında. Bana daha önce takılmacı teklif eden de olmuştu. Dikkat. Niye? Gizli tarzım hakkında ne düşünüyorsun? Hayır, samimi bir iltifat. Ama yine de sen bu giysinin gizli gücünü anlamamışsın. Bu yüzden dediklerin geçersiz. Bu takım artık daha fazla devam edemez. Sırrımı bulamazsan tabii. Ama bu gerçekleşmeyecek. Şapkam mı? Şapkam. Şapkam. <laughs> Niye? İyi bakalım. Sırrımı buldum. Sanırım başka şansım yok. Bir hediye. Sadece senin için bir hediye. Spagetti. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Spagetti. Düşündüğün bu değil mi? Doğru. Ama yanlış da. Öylesine bir makarna değil. Bu bir sanat işi. İnce spagetti. O ne lan? Meşe içinde yıllandırılmış, sonra tarafından pişirildi. Ben usta şef Papyrus. İnsan, bunu bitirmenin vakti geldi. Bu daha devam edemez. Ufak bir ısırık aldım. Yüzün istemsizce buruştu. Tadı tarif edilemez. Ne kadar tutkulu bir ifade. Aşkımı cidden sevmiş olmalısın. Ve ek olarak beni, belki beni sevdiğimden fazla. <laughs> Oh. Hayır. İnsan artık çok açık. Sen benimle tamamıyla kafayı bozmuşsun. Her yaptığın, her söylediğin, her şey benim hatırım için. İnsan, ben de senin mutlu olmanı istiyorum. Duygularımı açma sırası bana geldi. Sana söylememin vakti geldi. Ben Papyrus. Bu kadar umursadığın için pohpohlandım. Ama biraz azaltalım, olur mu? Çok iyi bir kişisin. Arkadaş olduğumuz için memnunum. Ama eğer maksimum potansiyeline ulaşmak istersen benim için değil kendi için yaşayabilirsin. Hey, bir çözüm buldum. Patronum Undyne'le takılabilirsin. Bence eğer arkadaşlık enerjisini daha fazla yayarsan daha sağlıklı bir hayat tarzın olur. Evet, Undyne'le arkadaş ol. Niye?
Ve eğer bana ulaşmak istersen bu benim telefon numaram. Beni her zaman arayabilirsin arkadaşça. O ne? Gitmem gerek. Niye? Bir daha geleceksin değil mi? Gelmedi. Nereye gitti bu? Çorap herhalde bu. Sans lütfen çorabını topla. Tamam. Tamam. Taşıdın, odana al götür. Tamam. Ve geri getirme. Tamam. Hala burada. Odama geri götürmemi söylemedin mi az önce? Boş ver. Ve hava o kadar yüksekti ki elini bile yıkamıyorsun. Benim amacım o değil ki. İçine bakmak. Neyse şimdi gidebiliriz artık. Ve benim canım hala aynı mı? Benim canım hala aynı. Save almam gerek. Sakın burada papi çıkacak deme bana. Ha tamam. Dur ya, burada o hareketi yapmamam lazım. Yerler beni yoksa. Aha geldik buraya. Suyun akış sesi içini azimle dolduruyor. Yo, sen de onu görmek için mi gizlice ilerliyorsun? Harika. Kendisi en iyisi değil mi? Büyüyünce aynı onun gibi olmak istiyorum. Hey, burada olduğumu aileme söyleme. Haha. Tamam. Ne? Daha önce iki işte çalışan biri görmedin mi? Ne iki iş demek yasal olarak iki katı mola vermek demek. Görevin yerine gidiyorum. Gelmek ister misin? Evet. Meşgulüm. Tamam. İyi eğlenceler. Buradan gidince yok olacaksın değil mi? Aa, yok olmadı. Tamam. Bir dahaki bölümde bununla buluşmaya gideriz bu sefer. Bir de şuna bir konuşalım. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Bu mu? Bu bir yankı çiçeği. Duyduğum şeyi tekrar edip duruyor. Onu hemen şöyle yapıyoruz. Bu bir yankı... Hani ne oldu? Dur. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.